Abi adam 15 bin istiyor işte, ne kafa karıştı yani.
Ama 50 dedik abi.
Oğlum adam istemiyor.
İyi, kalan 35'i bana verin o zaman.
Kabul etsen sıkıntılısın abi.
Ne alakası var oğlum, Allah'a şükür Türk gibiyim.
Osman cidden rahatsızsın oğlum bak. Şu parayı bir alalım, ilk seni tedavi edeceğim ya.
İyi madem, hadi yatalım, geç oldu çünkü ben de uyudum.
Tamam dede. Ya şey soracağım. Sen niye 50'yi kabul etmedin?
Ya taşıyamıyormuş Osman, Allah Allah. Sana mı? Hocam şimdi yürü yat zıbar. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dede sen o 50'yi al, 35'i 2'ye böl, ne yapıyor? Şey yapıyor, hesaplayamadım. Tamam neyse siktir et. Hadi görüşürüz dede. Dede karıya gideriz sonra. Senle ben karıya gideriz.
Evet. Şimdi şey yaparız diye düşünüyorum ben. Paldır küldür içeri giriyorlar. Elinde tüfek. Daha gelir gelmez ortalığı karıştırdınız lan. Siz benim başıma bela mısınız bilmem ne falan dedi. O orada Taci bağırsın. Sen zaten duyulanlardan şeysin ya. Duyamıyorsun ya. Hani Taci gel. Ya deli adam topalmış ya. Biz nereden bilelim bilmem ne falan bir şey ekleyelim. Onun üzerine sen artık. Ya bir bağırmayın ya benim.
Tamam.
Zaten bilmem ne falan diye.
Tamam.
Oraya bir şey ekleyelim yani. E ne yapalım dedi. Topalmış adam. Biz nereden bilelim yani.
Tamam.
Hani kavga o yüzden çıkıyor ya işte. Bizim bir suçumuz yok güya.
Tamam.
Hadi bakalım alalım mı?
Başta o zaman şey yapacağız.
Tamam.
Başta bir şey mi yani?
Ha girin içeri. Siz o gerizekalı beni biraz buraya rezil etmeye mi geldiniz?
Ya gelir gelmez ortalığı karıştırdınız. Allah.
Niye hemen ortalığı karıştırıyorsunuz?
Dede ne yapalım, adam topalmış. Nereden bilelim topal olduğunu ya?
Ya Allah aşkına bağır.
Bu salağın hakkına öldük gittik düğüne.
Esala lan.
Ya Allah aşkına bağırıp durmayın bak, kulağım daha yeni açıldı.
Siz niye geldiniz lan buraya? Beni rezil rüsva mı edeceksiniz?
Babası kılıklılar. Babaya bir laf lazım burada.
Aynen aynen.
İşte babası kılıklılar.
Yönetmeni gel. Soru yapıyor abi adam. <laughs>
Babam ne alaka ya?
Dede bırak şimdi şu adamın arkasından konuşmayı ya. Öyle adamın arkasından konuşmaya ne meraklısın ya? Fucking bunak!
Ya oğlum bir de bana savunmayın.
Senaryo al da önünden takip et.
O aklı yüzünden 15 dönüm arazim gitti benim.
Dede adam ne yapsın? Bir taraftan arsa mı alsın sana, ne yapsın?
Olsun.